Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz, yani şurada gördüğünüz daha doğrusu, çakma oyundaki bir sürü Secret Lucky Block açacağız. Şöyle o zaman ilk buradan başlayalım. Amacımız spagetti tuvaleti çıkarmak. La Secret kombinasyon çıkaramıyoruz ya. O çakma oyun olunca ne kadar kasıyor ya. Spot spot çıktı. Buradan da Esok Sekolah çıkar. <laughs> İnşallah yani. Aha. Yine Tortuga, yine Dragon Fruitini çıktı. Şöyle şunu da açalım. İnşallah bir tane Esok Sekolak çıkarırız. Spagetti tuvalet ya da. Oha, bu görüntü ne? Buradan var bir tane Esok Sekolak. Potot spot çıktı yine. Oo. Dün aldığım Robux'la bir de bugün aldığım Robux'la beraber. Lan bu ne? Bu kadar Lucky Block almış olduk. Bir de bugün bu oyunda bayağı kasılacağız. Hop. Ya yine Tortugini Dragon Fruitini geldi. Full. Üst katta sadece 5 tane Lucky Block'umuz var. Çünkü bütün base'i kaplayacak kadar Lucky Block alamazdım. Çok pahalı tutardı. Zaten iki tanesi kaç? 9000 ediyor. Uhuhu. Bu arada bu yeni hesabım. Öyle yeni bir hesap açtım. Şöyle bunu açtım. Hadi güzel SOS'lar falan. Ya bunun şansları ne kadar böyle düşük ya. Ya. Şuradan bir bakalım, SOS'lar falan çıkamıyor mu acaba? Yo, çıkıyor. Full bu kat Tortugini Dragon Fruitini oldu da. Bu arada biz özel serverda değilmiş. Aha, adamın birinden bir şey çalalım mı? Bence adamın birinden bir şeyler çalalım. İşte ondan sonra videoyu kapatabiliriz.
Fakramat mı bu mu? Karkir kur. Neyse. Şu admin panelini biraz kullanalım. Bakalım. Parayı falan değiştirebiliriz. Şöyle paramızı bayağı. Aa, şurada yazmasını bekliyordum ya Semih gibi. Para çarpanımız kaç olsun? 20. Neyse bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.